Efeliğimi güzel yıkadım. Dolma yapacağımla yemek yapacağımı ayırıyorum şimdi. Bu büyüklerini dolma yapacağım. Yıkadım bunları güzel yine. Dolmalık haşlayacağım. Şimdi tekrar bir daha bunları böyle büyüklerini küçüklerini ayırıyorum. Ayırdıktan sonra da haşlayacağım. Haşlamayı da kafasından aşağı kaynar suyu dökeceğim, bekleteceğim. Böyle bunları ayırıyorum. Efelik labada bir başka adıyla. Çok çeşit çeşit adı var. Faydaları da çok. Böyle bu genç olanları da ıspanak gibi yemeğini yapacağım. Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı geceler, herkese hayırlı savurlar. Savur vakti, savura yakın. Labada toplamıştım. Hepsini aynı bir videonun içine sokmak istemedim. Videoyu çekerken ayrı, yaparken ayrı olmasın, uzun bir video dedim. Bunu da dolmalık. Dolma yapacağım arkadaşlar labadadan. İnşallah güzel bir video olur. Değişik bir video olur. Sevgili dostlar, gencecik ıspanak gibiler, pazı gibiler. Çok güzel, çok güzel şeyleri. Tazecik, görpecik. Çok büyüklerini dolma yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlar, beni seven arkadaşlar, doğanın verdiği güzelliği Rabbim bulunmaz nimetleri, sonsuz şükürler olsun, hamdü senalar olsun Rabbime. Ot cennetinin içindeyiz, yeri geliyor kıymetini bilmiyoruz. Baştan yıkadım, ayıkladım bunları sevgili dostlar. Güzel ailem benim. Şimdi de böyle büyüğünü küçüğünü ayırıyorum. Nasılsa savura kadar oturacağız. Boş oturmamak için bunu da böyle bunlar dolmalık olacaklar. Yıkadım ama yine de içinde tortuları kalmış bazen. Onları ayıklıyorum. Yavaş yavaş.
Bakar mısınız? Bakar mısınız şunun güzelliğine? Pazı gibi mübarek. Ey kurban olduğum Allah'ım. Nelere kadirsin sen ya Rabbi. Sen nelere kadirsin ya Rabbi. Şifa kaynağı. Şifa kaynağı arkadaşlar, şifa kaynağı. Efelimi şimdi sudan çıkarıyorum. Böyle sapsarı lahana gibi sanki mübarek. Güzel Allah'ım, şuna bakar mısınız? Tazelikten. Yaprak gibi suya koydum onu. Çok böyle haşlarsam ki eriyecek. Bu şekilde böyle sapsarı oldu. Yaprak dolması, yaprak sarar gibi. Tekrar bir duru su daha yıkayacağım onu şöyle. Bir kendi suyunu döktüm. 2-3 sefer yıkadım. Tekrar bir sefer daha hafif de tuz koydum ben ona arkadaşlar. Tuz çünkü dedim yırtmasın. Suyunu çok azıcık su tuz koydum. İki orta boy soğan doğrayacağım şimdi içine. İnce ince.
O kadar gencecik ki su kaynar suya koydum. Bıraktım ama yine de lokum gibi erimiş bu. Çok hırpalamadan şöyle bir taşın. Soğuduğu zaman da yoğurtlu sarımsak döküp üstüne boranı yapabilirsiniz. Şifalı bitkilerden biri. Faydalı bitkilerden biri. Yani şifası saymakla bitmiyor bunun. Diyeceksiniz ki yaprağını niye o kadar içine çok koyuyorsunuz? İki tane de üst üste gelse. Çünkü çok nazik. Ben biraz sarayım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Evet.
Mola verdik. Dolmamı sarmaya bırak, dolmayı sarmayı bırak. Bir de konuşamaz. Dolmayı az kaldı. Tenceremi doldurdum böyle. Yaprağım az kaldı, içim bayağı var. Onu da lahanayla, ya lahana artık ya asma yaprağı, üzüm yaprağıyla beraber sararım. Tabii bugün değil onu. Onu da küçük bir kaba koyarım. Kendi kendime mola verdim. Kahvemi içeyim. Ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Sevgili benim YouTube ailem, sevgili dostlarım, beni sevenler, sevmeyenler, herkesten destek bekliyorum. Yolda kalmak istemiyorum. Çok çok böyle içimde farklı bir duygular var. Eğer ki belli bir şeye gelirsem zaten hedefim farklı. Bir de çok yumuşamış bu, çok yumuşamış. İçinden artık sağlamlarını arıyorum. Sağlamlarını arıyorum içinden. Bu kadar mı taze olur? Bu kadar mı lezzetli olur? Yaratan Mevlam. Bu damar kısmını almıyorum. Lifleri var bayağı burada bunun. Onları almıyorum. Onları içine kıvırıyorum. Sebze tadı daha rahat gelsin diye. Şöyle gömüyorum onu içine. Şuradan da şöyle koparacağım, alacağım onu. Şu şekilde. Şöyle ek yapayım.
Görüntü budur arkadaşlar. Biri yoğurtlu sarımsaklı, biri sade. Yani ikisi de çok lezzetli oluyor. Siz de umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Dolmasını yaparsınız, tadına varırsınız. Sevgili arkadaşlar, YouTube ailem, seven dostlarım beni, yalnız bırakmayan arkadaşlarım. Efelik dolmamızı sardık. Tadıyla tuzuyla baktık. Tadı tuzu da yerinde. Elhamdülillah. Güzel bir video oldu benim için. Umarım beğenirsiniz. İçindeki malzemelerini zaten içine koyarken gösterdim. Yani güzel bir video oldu. Beni izlemeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, yorumlarınızı, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Beni yorumsuz bırakmayın. Yazın yani, güzel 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 yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.